Hayır hayır, biraz olsun yemen lazım. Öyleyse ben de yemeyeceğim bak. Hadi ama hatırım için ye biraz. İyi tamam, hadi seni bir kez öpeyim. Dur bak sana bir şey söyleyeceğim. Burada herkes birbirine söyleyip duruyor. O yüzden seni seviyorum.
Koşi teyze?
<gasps> Sende hiç terbiye yok mu? Ne yani, bir insanın odasına girmeden önce kapıyı çalmak gerektiğini bilmiyor musun?
Özür dilerim Koşi teyze. Ben çok telaşlıydım çünkü telefonumu bulamıyorum. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Belki burada...
Hey! Telefonunla birlikte terbiyeni de bul getir. En azından bundan sonra odalara girmeden önce kapıyı çalman gerektiğini bilirsin. Yine terbiyesizlik ediyorsun. Sonra dönüp gidiyorsun. İzin bile almadan pat diye odama girdin. Ara bul şu telefonunu. Ben de gidip Vani'nin yemeği hazır mı bir bakayım. Sen sakın zahmet etme.
Nerede bu telefon? Tanrım, bugün ne kadar zor bir gün. Neyse.
Daha zor günler yakındır Jada. Hem senin için hem de Koşi için. Çünkü ikinizi de buradan sonsuza kadar göndereceğim. Ve bu da Thapki'nin zaferinin ilk adımı olacak.
Bihaan! Oğlum gel yemeğini ye.
Yok anne, canım istemiyor.
Bihaan, rica ediyorum canın istesin. Çünkü yemeğe saygısızlık etmek hiç doğru değil.
Hadi gel, bugünkü yemeğe hayır diyemezsin. Çünkü sırf sen seviyorsun diye helva yaptım. Hadi gel.
Bayan Vani, lütfen gel sen de ye.
Peki ama senin yokluğunda ben nasıl iyi olabilirim ki? Burada her an, her saniye seni özlüyorum. Çünkü sen benim hayatımsın. Senin sayende bu hayatı yaşıyorum. Ne olur hadi ama benim için yemeğini ye, tamam mı? Hadi ama benim hatırım için ye biraz. Öyleyse ben de yemeyeceğim. Hadi ama ne olur benim için biraz ye. İyi tamam, hadi seni bir kez öpeyim. Muah, muah, muah. Dur bak sana bir şey söyleyeceğim. Seni seviyorum.
Bayan Koşi, bu senin sesindi değil mi? Peki senin bu şekilde konuştuğun kişi kimdi? Hem de bu yaşta. Senin evli oğulların ve gelinlerin var. Demek sen çok basit birisin. Sanırım seninle iş anlaşması yaparak büyük bir hata yaptım. Susmasana, söyle kiminle konuşuyordun?
Anne? Bu ne böyle? Sen kiminle konuşuyordun?
Koşi teyze, sen kime seni seviyorum diyorsun öyle?
İnsan seni seviyorum diye sadece çok sevdiklerine demez mi? Çok değerli insanlara demez mi? İşte ben de gerçekten değer verdiğim birine söyledim bunları.
Bu kadın niye kendi başına bela açıyor böyle? Eğer amcayla olan ilişkisini ortaya çıkarırsa başını büyük derde sokacak. Ayrıca Vani ile olan işini de kaybedecek.
Hepiniz neden bana öyle bakıyorsunuz? Aslında benim köyümde bir ineğim vardı. Ve son günlerde oldukça hastaymış. Ne bir şey yiyormuş, ne bir şey içiyormuş. İşte ben de onunla konuşuyordum, ne yapayım?
İneğinle mi konuşuyordun?
Evet, ne var? Yani ben o ineği gerçekten çok seviyorum. Ve gerçekten size yemin ederim böyle yan yana gelsek hangimiz inek, hangimiz Koşi anlayamazsınız gerçekten.
Biliyorum Koşi teyze, inekle konuşuyorsan ne olmuş? Bizim senin özel konuşmalarını kimin kaydettiğini bulmamız gerekiyor. Telefona bakın bakalım kimin telefonuyla bu konuşmalar kaydedilmiş.
Evet, kimin telefonu o?
Aha evet tabii bu telefon. Şada?
Koşi teyze, evet bu telefon benim ama biliyorsun ben bu telefonu kaybetmiştim. Hatta bulmak için senin odana gelmiştim. Yani bu kayıt hakkında hiçbir bilgim yok.